Herkese merhabalar. Bugün yeşil kudret narı ile fresh bir içecek tarifi hazırlayacağız. Yeşil kudret narı insülin salgısını arttırarak vücuttaki kan şekerini dengeler. Diyabete karşı güçlü bir meyvedir. Kudret narı yağ yakıcı özelliğiyle zayıflamak isteyenler için de iyi bir tercihtir. Hazırlayacağımız bu sağlıklı içecek için şimdi malzemeleri saymaya başlıyoruz. Eğer kudret narınız büyükse bir tane tercih edebileceğiniz gibi bizim elimizde şu an orta boy iki adet kudret narı var. iki adet kudret narı, yarım limon, bir yeşil elmayı tercih ediyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi zerdeçal ve bir miktar da tuzu tatlandırıcı olarak kullanacağız. Hazırlamaya başlıyoruz. Önce kudret narlarını baş kısımlarını alıyoruz. Çekirdeklerini bir kaşık yardımıyla temizliyoruz. Elmamızı da ortadan ikiye bölüyoruz ve çekirdeklerini çıkartıyoruz. Katı meyve sıkacağımızın içerisine elmalarımızı ve kudret narlarımızı atıyoruz. Sıkacağından sıkmış olduğumuz kudret narları ve elmanın üzerine yarım limon suyumuzu ekliyoruz. Acı tadını alması için içine bir fiske kadar tuz, hem tatlandırması hem de şifası için bir miktar da zerdeçal ekliyoruz. Yeşil kudret narıyla hazırlamış olduğumuz meyve suyumuz şimdiden herkese şifa olsun.